Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Beko B T K M seksen dokuz altmış bir S modelini açma kapama düğmesi çalış açıyoruz. Bir görün. Öncelikle cezve alıyorum. Nasıl açılıyor? Al tut. Ölçü kaşıkla kahve koyacağım bir ölçükle.
Bir dakika.
Bir. Tamam. Siz kapatın. Şeker nerede? Burada. Siz küp şeker koyun. Üç tane koyun. Üç tane koydum arkadaşlar. Su haznesi, su haznesi kendisi doldu arkadaşlar.
Üç şeker mi koydunuz?
Üç şeker koyduk. Altı fincan kapasite oldu arkadaşlar. Ben şimdi bir fincanı basıyorum. Bismillah. Kendisi koyuyor arkadaşlar suyu.
Tamam, bu da yeter. Biraz çek onu.
Kanalımıza abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kahve pişecek arkadaşlar. Küçük boy, orta boy, büyük boy seçmişler. Bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Cezveyi boş, boş, boşken çalıştırmayın arkadaşlar. Sadece burada kolay olacak.
Makineyi yarı veriyor. Bunlar nerede?
Su bittiğinde kırmızı ışık yanacak arkadaşlar.
Makineyi yarı veriyor tamam mı?
Ayhan abi. Ayhan abi.
Evet evet. Oha!
Fincanı verin.
Yazmıyor mu? Ben yazıyorum.
Bana fincanı ver. Bak buldum. Bak.
Bizim kahve makinesinin modeli neydi?
Beko. İkaz size verdi arkadaşlar. Hazneyi çıkarıyorum. Bol köpüklü kahveler hazırladı arkadaşlar. Şimdi açma kapamı kapatıyorum arkadaşlar. Fincanları döküyorum arkadaşlar. Bol köpüklü kahveler hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.